İsmail dedem burada mı yaşadı?
Evet, bunun yanında bir tane daha vardı. O yan.
Bir, bir odaydı değil mi burası?
Evet, bura bir oda. Diğeri de bir oda. Şu yukarıda da ahır varmış.
Kaç hayvan bakıyormuş ki orada?
Bilmiyorum ki eski zamanda ne kadar olduğunu.
Kendi elleriyle yapmış değil mi bunu? Kaç yıl yaşadı İsmail burada? Yazdılar değil mi sadece hayvanlara bakmak için?
Evet, hayvanlara bakmak için.
Şurada ocaklar var. Burada kapı varmıştır herhalde. Gitmiş kapı. İçeri çamurla şey yapmışlar. Değil mi?
Soba yapmışlar.
Çamur bu.
Ya benim en çok hoşuma gidenlerden biri e, şu ocak. Ocaktaki taşlar birbirine çarpmış ya. O güzel duruyor. Şöyle.
He, yukarıya doğru baca çıkıyor değil mi oradan?
Evet, baca çıkıyor. Hem yukarıda soba deliği için bir yer bırakmış.
He, şurada.
Evet. Çamurla da sıvıyorlarmış. Sıva yapıyorlar. Ya aslında işte sağlıklı yaşam şeylerinden biri de bu ama.
Şurada da ahır vardı.
Evet. E, yanında küçük bunlar buzağlar için ayırmışlar. Yan öbür tarafta da büyük başlar için, yani büyük hayvanlar için yapmışlar.
He, şurası. Buranın çatısı var mıydı ki?
Evet, oralar hep varmış. İşte zamanla yıkılınca aslında hatıra olarak yaşatmak için iyi bakılması lazım diyor.
En azından şurası kalmış. Bakın naylon falan şey yapmışsınız.
Evet ya, öbür taraf, yanan taraf daha güzeldi işte. Ot yastığı vurunca ocağa, ot yastık var ya, onu vurup buraya arkadaşlarla eğlenmeye gelmişlermiş.
Ot yastığı ne ya? He.
İşte bizim yeni ev yokken.
Hı hı.
Ot yastığı vuruyorlar. Ondan sonra geç oldu artık kalkalım diyorlar. O ot yastık yavaş yavaş yanar diyorlar. O da birden alışınca <coughs> tavana sıçrıyor.
O da bir yanıdır.
Tavan yanınca çöküyor. Allah'tan yayılmamış buraya ateş.
Ormanda yakardı.
Evet, yayılmamış. Yani alt yanınca çökünce üstünde toprak olduğu için
Hmm.
sönmüş havalamayınca.
Düşünsene bak şurada Otlar, otlar falan hepsi yanardı.
Evet yani Allah'a şükür öyle bir şey olmamış yani. Ama bura çok üzüldüm. Bura çok güzeldi. İçini biz sedir falan vardı. Teşkilata koyduyduk buranın.
Hmm.
Yani darda kaldığında gelip durabilecek şeydeydi.
Yani çadırda kalacağına böyle bir yerde kalmak daha mantıklı.
Tabii canım.
Doğru değil mi? Burada bir de çam mı varmış?
Yani insan evet o da yanınca kurudu. Mecbur kesilmek zorunda kaldı.
Çürümüş zaten, bir şey de kalmamış.
Evet. Çadırdan daha güvende hissediyor en azından insan.
Tabii ya çadır. Özellikle böyle bir yerde çadır olmaz yani.
Ben ben ilk başta burayı yapmayı düşünmüştüm.
Ayısı var, kurdu var. Hmm.
Ee, bura orman sınırları içerisinde çıktığı için yapamadım. Ama e, yapmak isterdim buraya. Şurayla alakalı falan düşüncelerim vardı. Şu çamın dibine yönelik.
Baksana babam bunları hepsini büyütmüş ya.
Mesela şuranın önünü taş duvarla örüp burayı düzleştirmek istiyordum.
Hı.
Şuraya bir masa atmak istiyordum. Yani buraya, buraya yönelik de düşüncem vardı ama orman sınırları içerisinde olduğu için yapamadım. Ya buranın manzarası da güzel yani böyle baktığımda.
E, köy ta karşıda.
Evet, buranın manzarası daha güzel.
Köye yarım saat sürer değil mi bu? Yürüyerek gelinir mi buraya?
Gelinir. Hele e, yani yürüyerek daha çok çabuk gidiliyor. Mesela kar, şu karşıdan görünen yer Davutlar.
Yine bir yarım saatten fazla sürer. He, şu karşısı.
Evet, Davutlar köyü. Hele akşam olduğunda zaten Yapraklı'nın civarındaki bütün köylerin ışıkları görülüyor hemen hemen.
Ama senin yayla evi de süper olmuş maşallah.
Ya buranın biraz yapısal olarak taş yönünden çok fazla. Artık yapısı gereği midir nedir bilmem ama
Bu taşları şeye e, duvar kaplamanda kullanıyorlar bu taşları.
e, paket gibi çıkıyor yani. Mesela kazmayla vurduğunda bildiğin odun gibi yarılıyor vurduğunda. Ama öyle ki
E baksana o duvarı ne güzel yapmışsın yani.
hele kepçe falan bir yere şöyle az bir düzeltmeye kalksın. Neresin?
Bu ev kaç yılda bitirdin?
Değil mi? iki bin on altıda başladık. iki bin on sekizde, iki bin on, iki bin on dokuzda tam faaliyete geçmiş olduk.
Değil mi? Yani yavaş yavaş taşıyorsun şeylerini.
Tabii canım, yani köyden uzak olduğu için bir de beton kamyonu falan gelmedi.
Malzemeleri.
Her şeyi elle yaptığımız için biraz e, kumu şeyden getirdik.
Kumu nereden aldın?
Şey, Gebeş'te kum ocağı vardı, oradan aldık.
Traktörle taşıyorsun onu da.
Traktörle taşıdık, evet.
Zor iş ya.
E ama işte
Ama şimdi şey gelmiyor mu? Buraya e, o he,
beton kamyonu mu? Beton kamyonu gelmez burada, devrilir.
he, yol kötü.
Aynen.
Hatta amcamgil evin üstünü asma tavan değil de e, beton yap dedi. Üst katına da ben yapayım dedi.
Hı hı.
Beton kamyonu gelmediği için elle atamayız diye yapamadık.
Burası yayla bu şekilde.
Sarıkavak geldi.
Sarıkavak Yaylası diyorlarmış. Eskiden buradaki e, inek baş, değil mi? Bir hayvancılık yapılıyormuş.
Evet, küçük başta yapıyorlarmış.
Küçük baş ya da büyük baş. Ama şimdi sadece dinlenme amaçlı.
Aynen. Kafa dinleme amaçlı. Hele benim hafta sonu ki durağım yani.
O çam ağacına bir tane ev yapıyorsun.
Evet. Ağaç ev.
Bana yövmiye verirsen ben gelirim ha.
Olur vereyim canım, ne olacak? Ağaç evi yapalım da.
Tam ağaç ev yapma yeri.
Yarısı artık yıldırım mı düştü? Ee, rüzgar, bura çok rüzgar aldığı için kışında artık ondan mı kırıldı orasını bilmiyorum.
Ya da rüzgardan kırılmış olabilir.
Lakin yarısı kırılmayaydı daha iyiydi.
Yo, o şekilde de iş görür.
Evet, bunlar da meyve ağaçları.
Herhalde burası hemen hemen zirve kısmı değil mi? Yani şu yukarısı en yüksek yer.
Yani yukarılara pek yapılamayacağı için zirve sayılır yani.
Arabaya zor geldik ha. Çamurlara bata bata.
Evet.
Nasıl gideceğimizi düşünüyor şu anda kara kara.
Ya yağmur yağmadığı takdirde bir şey olmaz ama. Yağsa da o kadar birden çamur olmaz herhalde.
Bak geliyor. Geliyor.
Ne oldu?
Neden çatıya çıkmamı istemiyor.
Ne? Neyi?
Çatıya çıkmamı.
Kim istemiyor?
Neden çatıya çıkmama izin vermiyor?
Şimdi çatıda şey çiviler olduğu için başına falan
Oraya çıkılmaz ama.
Bak.
Çatıya mı çıkacakmış?
Eğilirim ben.
Çat
Ne yapacaksın? Çatıyı mı merak ediyorsun?
Evet.
Tamam gel beraber çıkalım o zaman.
Hangi şu çatıya mı çıkacak?
E, evin çatısına.
Yok bu orası kayar oradan.
Yok içeri ya şey çatı tavan arasına.
Ha.
İsmail çatıya çıktıydı, bir basamak kaldıydı. Korkuyorum diye aşağı indi bir yolda buradan kapısını kapatınca ağlamaya başladı.
Şimdilik hoşça kalın. Burası yayla. Yaylada yaşam. Tabii hava serin olduğu için soba yanıyor.